Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Burada bir başarı hikayemi anlatmak istiyorum size. Hem birilerine ilham olması adına hem de sigorta sektörüyle ilgili, ben o konuyla ilgili anlatacağım. Çalışan insanlar varsa onlara da bir takım kapılar açmasını istiyorum. Şimdi ben 2023 yılında İstanbul'daydım ve çok köklü, çok büyük bir sigorta şirketinde çalışmaya başladım arkadaşlar. Bütün sınavlarıma o şirket bünyesinde girdim. Sınavlarımı geçtim, belgelerimi aldım ve sahaya çıkıp çalışmaya başladım. Şimdi ben şunu söyleyeyim öncelikle, sigortacı olmak gibi bir isteğim, bir hedefim yoktu. Olmuş olsaydı 33 yaşına kadar beklemezdim zaten. Çok daha erken bir şekilde o sektöre girerdim. Tamamıyla kiramı ödemek ve mecburiyetten girmiş olduğum bir işti. Ve ben çok uzun sürede çalışacağımı düşünmüyordum açıkçası. Ama öyle bir şeyin içerisine girdim ki hemen girer girmez şirkete elimize kağıtlar, kalemler tutuşturuldu ve başladık ders çalışmaya. Ben 3 ay falan ders çalıştım yani. 2 tane, 3 tane sınava girdim o süre zarfında ve sürekli ders çalıştım. Bir emek veriyorsun tabii 3 ay boyunca. Ben bir de çok çalıştım yani. Hani kimileri mesela işin mantığına inmeden ezber yaparak falan o sınavları geçti. Ben eşek gibi çalıştım yani. Elime aldım kağıdı, kalemi, sayfalarca yazdım, yazdım, yazdım. Fosforlu kalemlerle çizdim, çizdim. Onları sabah akşam okudum, okudum. Bildiğin ben üniversitede vizeye finallere bu kadar hazırlanmadım yani, öyle söyleyeyim size. Çok adam akıllı bir emek verdim orada. Ve günün sonunda yüksek puanlarla belgelerimi aldım arkadaşlar. Ondan sonra sahaya çıkma dönemi başladı. Şimdi mevzuları tabii az çok anladık. Tamam, sahaya çıkacağız, müşterileri arayacağız ve bireysel emeklilik satacağız ya da hayat sigortası, özel sağlık sigortası falan satacağız. Bir kere ben hani ürünün sana geçmesi çok önemli. Bana hayat ya da özel sağlık sigortası geçmedi ama bireysel emeklilik geçti. Yani ben hakikaten BES'i sevdim ve BES'i satmak istedim. Şirket politikası gereği de tabii orada herkes her ürünü satmalı. Hem sağlık sigortası ile ilgili, hem hayatla ilgili, hem BES'le ilgili hedefler veriliyor bize. Üretim raporlarında her üçünün de adı geçiyor. Fakat ben hayat ya da özel sağlık sigortası satmamıştım ama ben BES'e çok güzel satışlar yapmıştım. Sebebi de işte her zaman söylenir ya, bir pazarlamacı, bir satışçı önce sattığı ürüne kendisinin inanması lazım. Bana diğer iki ürün geçmedi. Yani onları satma isteği içerisinde olmadım ama BES'i hakikaten satmak istedim ve milyon milyon satmak istedim. Çok satmak istedim yani BES'i. Şimdi o konuya biraz değinmek istiyorum. Şimdi bize söylenen bir şey var. Aylık galiba 5000 lira gibi bir tutardı diye düşünüyorum. Yani 4-5 tane müşteriye ben BES satarsam ben aylık hedefimi kapatmış oluyorum. Bunun için de ne yapacaksın? İşte sürekli arama yapacaksın. Sürekli arayacaksın, sürekli arayacaksın. İnsanları randevu alacaksın. Her gün gideceksin ve randevularından iş çıkarmaya çalışacaksın. Sözleşme alacaksın müşteriden. Şimdi ben dedim ki ben diğerleri gibi satmak istemiyorum. 500-500 satmak istemiyorum. 1000-1000 satmak istemiyorum güzel kardeşim. Benim istediğim şey milyon milyon satmak. Ben milyon milyon satmak istiyorum ve bunu da başarabileceğimi biliyorum. Ben düşünce gücü, enerji bilmem ne bu konularla ilgileniyorum. Ben yapmış olduğum bu işte sigorta sektöründe de kullanacağım bu enerji çalışmalarını, bildiklerimi, bugüne kadar öğrendiklerimi. İşime yaramayacaksa, hayatımda kullanmayacaksam niye öğrendim ben bunları? O yüzden ben bunları kullanacağım ve diğerlerinden bu sebeple farklıyım ve bir adım önde hissediyorum açıkçası ve göreceksiniz yani bu işlerin işe yaradığını, manifestin, düşünce gücünün, enerjinin işe yaradığını siz de göreceksiniz. Yani aynı zamanda onlara da bir şeyler ispat etme duygusu içerisindeyim. İster istemez böyle oluyor biliyor musunuz? Manifestle, düşünce gücüyle ilgileniyorsan, etrafındaki insanlar buna saygı duymuyorsa sen ister istemez şey oluyorsun. Göreceksiniz siz, bak sizi de ikna edeceğim. Size ispat edeceğim bütün bunların işe yaradığını moduna giriyorsun. Biraz da teşvik ediyor tabii böyle olmak, böyle yaklaşmak. Neyse, ben sürece başladım. Diğerleri gibi telefonla arıyorum. Arıyorum, arıyorum, arıyorum. Fakat tabii ki hep kötü karşılıklar alıyorum. Yani ya dolandırıcı zannediyorlar ya vakit ayırmıyorlar, telefonu kapatıyorlar falan filan. Ne randevu alabiliyorum, ne yüz yüze randevu alabiliyorum ne online randevu alabiliyorum. İşte bir ay böyle geçti falan. 2 ay geçti. Kaçıncı ayda yaptım? Tam hatırlamaya çalışıyorum ama Nisan, Mayıs, Haziran'da galiba sınavlara girdiysem Temmuz, Ağustos, Eylül. Galiba 3 ay boyunca ben bu arama sürecini devam ettirdim. Şimdi orada da şöyle bir şey oluyor. Açık ofis sistemi var. Bölge sorumlusu tam karşıda, camdan bir odası var. Bütün ofisi görüyor ve biz satışçıyız, saha satışı yapıyoruz. O sebeple girdik sonuçta bu işe ve ofisteki hiç kimse yani ofiste durmuyor. Yani herkes dışarıda, sahada çalışıyor olması lazım. Ofiste hani o gününü programlayamamış ya da o gününü ofise ayırmış, telefonla müşteri arayacak insanlar, yani 3-5 kişi ancak kalıyor. Ama ben her gün fix oradayım. Hani 3 ay boyunca fix her Allah'ın günü Trump Towers'a gittim arkadaşlar. O plazanın 19. katına çıktım, revire geçtim ve aramalarımı oradan yaptım. Dolayısıyla bu hem yöneticimin hem de bölge sorumlumun gözüne batmaya başladı. Yani işte Elif bir şeyleri yanlış yapıyorsun demek ki. Hani randevu alamadığına göre randevu vermiyorlar diyordum ben. Randevu alamadığına göre yani herkes bak dışarıda koşturuyor, herkes satış yapıyor. Sen yapamıyorsan, insanlar sana randevu vermiyorsa hani o zaman bir şeyleri yapmamız lazım, bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Yani ya müşteriyi ararken ne konuşuyorsun, ne söylüyorsun? Hani bunu bize anlat. Biz sana daha doğrusunu gösterelim. Randevu nasıl alacaksın o şekilde konuş müşteriyle vesaire vesaire, bir şeyleri değiştir ama olmaz böyle falan diye bana tabii psikolojik açıdan baskı yapılıyordu. Arkadaşlar benim orada farklı bir stratejim vardı. Tabii insanlara ben de sizden farklı bir strateji uyguluyorum bu arada diyemiyorsun müdürüne ya da bölge müdürüne. Ya vermiyorlar randevu, ne yapabilirim falan diyordum ben ama müşteriler bana niye randevu vermiyordu biliyor musunuz? Güzel arkadaşlarım. Çünkü ben müşterilerden randevu istemiyordum. Müşterilerden randevu istemezsen müşteri sana randevu vermez tabii ki. Peki ben neden randevu istemiyordum? Neden istemiyordum biliyor musunuz? Çünkü ben milyonluk satışlar patlatmak istiyordum. Ben büyük satışlar yapmak istiyordum. Devasa başarılar imza atmak istiyordum. Ve bunun için inanılmaz büyük fon bilgilerine ihtiyacım olduğunu düşünmüyordum. Ay ben ne finansal danışmanım, ay bana ver ekonomini de ben seni şuradan şuraya getireyim 3 günde gibi şeylerim yok. İddialarım yok. Zaten oturmuş bir sistem var orada. Yani Hani bir danışmanın, bir finansal danışmanın ya da birikim güvence danışmanıydı bizim adımız. Bir müşteriyi zarara uğratması için gerçekten ciddi manada gerizekalı olması lazım arkadaşlar. Yani fonların performansı ortada, aylık, 2 haftalık, haftalık, yıllık. Bütün fonların performansı ortada zaten. Sen ona göre seçiyorsun ve danışabileceğin, senden çok daha iyi bilen hem ekip arkadaşlarım var hem müdürlerim var vesaire vesaire. Yani bir müşteri yüksek meblağlı bir iş gelmiş olsa bile, yani yüksek meblağlı bir satış yapmış olsan bile hani %10 atıyorum 1 milyon geldi, %10 düşerse ne yapıyor? 100 bin lira kayıp değil mi? Ya adamın parası 1 milyon yatırmış, bir ay sonra 900 bine inme riski var sonuçta, fon bu. Ama olmuyor işte, öyle bir sistem yok. Yani sistem o kadar güzel kurulmuştu ki benim çalıştığım şirkette. Öyle bir anda %10'luk bir düşüş falan değil. Zaten yüksek olan, zaten revaçta olan fonu seçiyorsun sen. Ayda yılda 12 defa da fon değiştirme hakkın var. Baktın ki fon düşüşe geçti. Öteki fonlar mutlaka yükselecek. Dolayısıyla fon değiştirebilirsin, aktarabilirsin vesaire vesaire. O kadar da riskli bir durum yok ortada. Gayet ayakları yere basan harika bir sistem kurmuşlar ve ben çok hani büyük çaplı bir şirkette çalışıyordum. Şirketime güveniyordum bir defa her şeyden önce. Dolayısıyla ben kendimi fon konusunda ay şöyle yetiştireyim, böyle yetiştireyim modunda değildim. Ben öğrendiğim bir takım temel bilgiler vardı. O temel bilgilerle işimi görebileceğimi düşünüyordum. Ama diğerlerinin bakış açısı, bak işte bunu daha önceki videomda da söyledim. Hani talep edin, talebiniz, etmiş olduğunuz talep kendinize vermiş olduğunuz değerle doğru orantılı demiştim hatırlıyorsanız bir önceki videolarda. Yani müşteriden bir para talep edebilmesi için bile bu insanların, arkadaşların, diğer çalışanların çok çok fon bilmeleri gerekiyor. Yani kendilerini yetersiz görüyorlar. Kendilerine yeteri kadar değer vermiyorlar. Çok zengin müşteriyle muhatap olacak vasıflara sahip olduklarına inanmıyorlardı. Ben de tam tersi var. Çok zengin müşteriyle ben o değere hakimim. Yani ben çok zengin, milyoner, milyarder müşterilerle muhatap olabilirim. Onlara satış yapabilirim, onlara para kazandırabilirim. Ben bu yetkinliğe sahibim. Ben ayakları yere basan çok sağlam bir şirkette çalışıyorum. Dolayısıyla bana ve şirketime güvenmeli bu adamlar ve paralarını yatırmalı. Ben bunu hak ediyorum ya. Ben bunu talep ediyorum müşterilerden. Bunun için de sizin gibi senelerce 10 yılımı bu şirkete vermeye ihtiyacım yok. Ben 3 ay içerisinde, 3 ay önce BES nedir bilmiyordum. 3 ay içerisinde sınavlarımı yaptım, geldim ve ben 3. ayda milyon milyon satmaya başlayabilirim kardeşim. Senin gibi beklemek zorunda değilim ben. Kendimi yeterli hissediyorum, değerli hissediyorum. İşte bu çalışmaları yapmak neden önemli arkadaşlar? Niye bilinçaltınızı temizlemelisiniz? Hayatın her alanında kendini gösteriyor. Özel hayatınızda, iş hayatında. Yani ben senelerimi bilinçaltı temizliğine vermiş olmasaydım ezik ezik böyle evet onlar ne derse tamam, evet öyle falan diyecektim. Ve senelerce fon öğrenmeye, kendimi yetersiz hissettiğim için daha yeterli, daha donanımlı hale getirmeye çalışacaktım ki ondan sonra bir takım müşterilerin kapısını çalabilmeyi kendime layık görebileyim yani. Daha sonra yıllar yıllar sonra 10 sene sonra falan anca ben bir milyonerin kapısını çalabilecektim. Halbuki benim bakış açım hiç böyle kriterlerim yok, hiç böyle sınırlamalarım yok. Niye? Çünkü senelerce bilinçaltı temizliği yaptım. Senelerce kendi değerime sahip çıkmanın mücadelesini verdim. Ben değerliyim, ben yetersizliklerimin üstesinden geldim ve kendime öz yeterliliğim, öz değerliliğim var, özgüvenim var duygusuna gelebildim. Bir şey inşa ettim içeride.
Bu hem özel hayatında hem ikili ilişkilerinde hem de iş hayatında kendini gösteriyor haliyle. İşte o arkadaşlar senelerce bilinçaltı temizliği, ben değerliyim, ben yeterliyim konularına çalışmadıkları için kendilerini daha yeterli hissetmek adına yıllarca bir finansal bilgi almalıyız, yıllarca çalışmalıyız, çabalamalıyız gibi bilinçaltlarında bir takım şeyler var, kayıtlar var ve bu kayıtlar onları sınırlıyordu. İşte sınırlı sayıda satışlar yapmalarına sebebiyet veriyordu. Ben tek başıma çok önemli bir şey değiştirdim arkadaşlar orada. İşte bu bakış açısını tek başıma değiştirdim, biliyor musunuz? Bu bakış açılarını ben tek başıma değiştirdim ve gurur duyuyorum kendimle tam da bu sebeple. Şimdi ben ortalıkta dolaşıyorum. Ben milyon milyon satacağım. Sizin gibi satmayacağım. Milyon milyon satacağım. Milyon milyon satacağım diyorum. Kimse beni ciddiye almıyor arkadaşlar. Hiç kimse benim tarafına takmıyor. Mesela atıyorum toplantı yapıyoruz. İşte aylık, haftalık toplantılarımız oluyor. Ben diyorum ki biz diyelim ki milyonluk bir satış yaptık ve şu kadar prim kazandık. O primlerle, yani milyon milyon sattıktan sonra elde ettiğimiz primlerle neler yapacağız o paralarla? Bunları konuşsak ya bu toplantılarda diyordum. Yani motivasyonsa kardeşim o toplantıların amacı motivasyondu. Ben böyle motive oluyorum. Yani ben 3 milyon sattım, 5 milyon sattım, 10 milyon sattım. Bunun karşılığında şirket bana kaç para verdi? Şu kadar para verdi. Tamam, ben o parayla ne yapacağım? Hayalimi anlatayım. Ben o parayı şurada şurada değerlendireceğim. Orada 10 kişiyiz ekibin içerisinde. Herkes kazandıkları bilmem kaç milyonluk primlerle neler yapacağını anlatsın. Bundan daha büyük enerjileri titreştirmek olabilir mi? Enerjiyi gıdıklamaktır bu bir defa. Çağırmaktır. O daha yüksek bir versiyonun, daha yüksek, daha güzel, daha kaliteli bir hayatı çağırıyorum kendime, çekiyorum. Ben şu an burada yaşıyorum ama ben şuradaki versiyonumu kendime çekiyorum. Gel buraya diyorum, ona yaklaşmaya çalışıyorum. Bu nasıl olur? Onunla ilgili düşüneceksin. O versiyonunun hayatını düşüneceksin. Konuşacaksın, hissedeceksin, gündemini alacaksın ve ona odaklanacaksın. Dolayısıyla ben bunu yapmaya çalışıyordum. Ama bu önerim hiçbir zaman kabul görmüyordu. Kimse ciddiye almıyordu. Ben mesela işte sabahları saat 9'da en gıcık olduğum şeydir. Kurumsal bir şirkette çalışırken en sinir olduğum şey ne biliyor musunuz? Sabahın 9'daki atılan o günaydın mesajları. Yani ben yatmıyorum. Sabah 9 ve ben çoktan kalktım, uyandım, giyindim, hazırlandım, dışarı çıktım, müşteriye gidiyorum. Anlatmak için yöneticine saat 9'da günaydın diye oraya mesaj atarsın ya, gıcık oluyorum ona. Maalesef bir yıl boyunca ben de atmak zorunda kaldım o mesajı. Ama ben bazen şunu yapıyordum. İşte günaydın, bugün o işte ilk milyonluk müşterimizi bulduğumuz o harika gün olmasını diliyorum falan gibi öyle mesajlar atıyordum ben mesela. Ondan sonra işte milyonluk satış yapsak nasıl hissederdik acaba? Nasıl bir duygu falan. Ben hep böyle şeylerden bahsediyordum. Ya acayip saygısız muameleler görüyordum. Yani ben dalga geçilmenin, emin olun o şirkette dalga geçilmenin her türlüsünü yaşadım, gördüm arkadaşlar. Yani mimiklerle mi dalga geçilmedi, laflar mı sokulmadı, ciddiye mi alınmadım, saygısız muameleler mi gördüm, hepsini yaşadım. Hepsi de onlara göre marjinal yaklaşıyorum. Onlara göre ayaklarım havada, onlara göre uçuyorum yani. Hani gerçekçi olmayan şeyler söylüyorum, anlatabiliyor muyum? İşte milyon milyon satmak. Bir de onlar dururken, yıllardır çalışan insanlar dururken sen kimsin de satacaksın? Daha 3 ay önce sınavını, 1 ay önce sınavını daha yeni vermişsin falan filan. Hani sen kimsin, ne biliyorsun da neyi satacaksın, kimlerin kapısını çalabileceksin falan diye bakıyorlar tabii ki. Ondan sonra hatta bir tane Yöneticimle konuşmuştum. Yani benim yöneticim değil de karşı bölgenin bir müdürüyle konuşmuştuk ve ona da söylemiştim. Demiştim ki ya ben milyon milyon satmak istiyorum. Zenginlere satmak istiyorum. Zengin müşterilerim olsun ve ben büyük satışlar yapıp devasa başarılar elde etmek istiyorum. Ve bunun çabuk olmasını istiyorum. Yani yıllar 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 sonra istemiyorum bunu demiştim. <laughs> O zaman bana şöyle çok mantıksız bir açıklamada bulunmuştu. Demişti ki ama o çok zengin insanın hani seviyesine gelebilmen için mesela onun konuştuğu konuları konuşmak, onunla aynı ortak zevklere sahip olmak, ne bileyim onun dilini anlamak ve onunla iletişim kurabilmen için senin bir yerden başlaman lazım, aşağıdan başlaman lazım ve seneler içerisinde satış yapa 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 satışının hani kademesini arttıra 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 hani evet o en zengin top yukarıdaki müşterileri seviyesine çıkman lazım ve artık işte milyarderlere, milyonerlere satış yapacak noktaya geleceğim ben artık. Onlarla aynı seviyedeyim artık. Artık onlarla aynı dili konuşuyorum. Ortak zevklerimiz var falan filan. Ortak bir şeylerimiz var, yönlerimiz var falan. Abi ne alakası var? Ne kadar saçma bir bakış açısıdır bu. Ben anlamadım. Değersizliğin de bu kadarı yani. Bana resmen diyor ki sen milyoner ve milyarder bir müşteriye satış yapacak potansiyele sahip değilsin. Sen orada değilsin. Sen çok aşağıdasın şu an. Sen az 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 satsan 500'lük satarsın. 1 milyon, 3 milyon, 5 milyon satmak senin neyine? Sen 1000 sat, öp başına koy. Böyle yaklaşıyorlar olaya. Ben de tam tersine eşek gibi çalıştım, aradım, çok aramalar yaptım tamam. Ama az önce bahsettim ya ben müşterilerden randevu istemiyordum diye. Niye istemiyordum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben olaya şöyle bakıyorum. İçlerindeki tek doğru stratejiyi de yapan bendim. Bunun da altını çizmek istiyorum. Çünkü onlara göre hani ben yanlış yapıyorum randevu alamadığıma göre olarak bakıyorlar diye. Ya 550 ben Çorlu'ya giden biliyorum ya. İstanbul Şişli'deki Trump Towers'tan kalkıyor kız. Tekirdağ gidiyor, Çorlu'ya gidiyor 500 TL bez satmak için. Bir başka arkadaşım Pendik'e gitmiş 500 TL bez için ve orada 5000 liralık mı ne satış yapmış. Onunla gurur duyuyor mesela. Ve 500 liralık için gittim diyor. Ama bak 5000 liralık sattım diyor. Arkadaşlar 5000 lira için ben Trump Tower bırak Pendik'e gitmeyi, Trump Towers'ın 0. katına inmem yani zemin katına inmem. Anlatabiliyor muyum? Hani benim kriter oralarda yani ben Allahu Ekber dağlarında benim kriterler. Dolayısıyla benim bakış açım onlardan bir hayli farklıydı. Şimdi ben randevu istemiyordum çünkü şöyle bakıyordum olaya. İstanbul'dasın, herhangi bir yere gitmek gelmek 2 saat 2 saat gidiş geliş 4-5 saatimi alacak. Orada da 1 saat oyalan düşün 6 saat gitti koca bir gün. Ben 500 liralık 1000 liralık bir bez için 6 saatimi çöpe atacağıma otururum plazada sabahtan akşama geçerim revire çatır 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 ararım, milyoner müşteri ararım. Milyoner müşteri avına çıkarım. Yani baktım ki konuşmasından öyle milyon milyon satacağım birisi değil. Zaten ben randevu talebinde bulunmuyorum. Ha baktım ki bir potansiyel var. O zaman randevu talebinde bulunuyorum. İnanır mısınız? Üşengeçliğimden online randevu talebinde bulunuyordum. Yani işte adam atıyorum Beylikdüzü'nde. Ta kalk da Şişli'den Beylikdüzü'ne git. Ona bile üşeniyordum, eriniyordum da online randevu istiyordum adamlardan. Online randevularla ki satmış olduğum o milyonluk satışların hepsini online randevularda sattım arkadaşlar. Hiçbirine gidip gitmedim bile yani. Hepsinde online. İnternet üzerinden oturduğum yerden altımda eşofmanım varken sattım ben o satışları, öyle yaptım.
Tekrardan konumuza <laughs> dönecek olursak, ben bu bakış açısıyla hareket ettiğim için, yani saatlerimi çöpe atmak istemediğim için 500 liralık, 1000 liralık satışlar için oturuyordum. Gayet kahvemi alıyordum elime. Çatır çatır kahvemi içe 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 aramalarımı yapıyordum. Ve 2 ay sonra, 2,5 ay sonrasında falan galiba ilk milyonluk satışım söz konusu oldu, gerçekleşti ve hiç de benim de tahmin etmediğim bir zamanda gerçekleşti bu arada. Hani arıyorsun ve modun da düşüyor tabii ki. Ben de insanım sonuçta. Enerjiye inanıyorum, frekansa inanıyorum. Niye olmuyor? Niye çalıştıramıyorum bu enerjiyi? Nasıl çalıştırabilirim? Nasıl aktive edebilirim? O içimdeki milyoner müşteriyi bulan satışçıyı nasıl ortaya çıkartabilirim diye tabii ki düşünüyorum. Bir ton da bu arada çalışma yapıyorum. Yani haftanın sadece 5 gün çalışıyorduk. Hafta sonları izinliydik ama ben asla evde yatmıyordum. Yani o 2 gün boyunca ne çalışmalar, ne enerji çalışmaları, yok gelecekten mektuplar mı yazıyordu, yazmıyordum kendime. O bir ton enerji çalışmaları, aile dizimleri, seanslar, şunlar bunlar enerjilerle ilgili sırf içimdeki o başarılı Elif'i ortaya çıkartabilmek ve onu aktive edebilmek için bütün hafta sonu sabahtan akşama çalışmakla geçiyordu. Ve nihayet ama bunun sonucunu, güzel sonucunun neticesinde başarısını aldım. Ve dediğim gibi ilk milyonluk satışımı yaptıktan sonra tabii inanamadı hiçbirisi. Yani benim böyle bir satış yaptığıma. Ve şöyle de bir şey var. Benim tahmin ettiğimden çok daha büyük tepki verdiler bu arada. Çok daha büyük, ne bileyim, bir şey gösterdiler. Nasıl söylesem, çok daha büyük bir başarıymış yani bu benim zannettiğimden. Yani ben o kadar çok işin başından beri milyon milyon satacağım, 1 milyonluk bir müşteri arıyorum. İlk başta 1 milyonla çıktım. 1 milyon satacağım ilk başta. Hedefim buydu. 1 milyon satacağım, 1 milyon satacağım. İlk milyonluk müşterim nerede çıkacak karşıma? Ben hep böyle milyon milyon dedim. Benim için normalleşti artık bu süreç. Yani bana büyük bir rakammış gibi gelmiyor. Hala da gelmez. Zaten o ilk milyonluk satışını yaptıktan sonra senin gözünde o 1 milyon o kadar küçülüyor ki arkadaşlar. Şu kadarcık bir limite iniyor, emin olun. Yani benim için beste büyük bir satış yok. Yani yarım milyon dolar, ne bileyim 1 milyon dolar falan. Bunlar yani 16-17 milyonlar, 35 milyonlar falan benim için beste gerçekten satıştır. Yoksa 1 milyon, 3 milyon, 5 milyon, 10 milyon beste büyük satış olarak görmüyorum. İşte bunların da o milyonluk satışlardan sonra o seviyeye geliyorsun yani. Tekrardan mevzuya dönecek olursak, dediğim gibi benim burada amacım milyonluk satışlar yapmak olduğu için dışarılarda akşama kadar fink fink gezip saatlerimi çöpe atmak istemedim. Aramalarımı yaparken şöyle bir şey olmuştu. Bir müdür bana demişti ki, ben tabii bir ay boyunca arama yapıyordum ve istediğim neticeleri elde edemiyordum. O yüzden de modum yere düşmüştü. Bir gün mutfağa gittim kahve almaya. Orada bir yöneticiyle karşılaştık. Dedim ki, Ayten Bey, ben yanlış mı yapıyorum acaba? Yani ben zengin müşteri arıyorum diye, bir de ben zengin müşteri arıyorum. Tabii onu nasıl bulacağımı biliyorum. Farklı bir kesim arıyorum. Onlar telefonları suratımı kapatıyorlar, ilgilenmiyorlar, randevu vermiyorlar, tenezzül etmiyorlar ve kibirli yaklaşıyorlar. Bunlar zengin oldukları için böyle biraz kibirliler. Yani ben de diğer arkadaşlar gibi daha maddi açıdan gelir düşük insanları mı hedeflemeliyim? Acaba ben orada yanlış strateji mi uyguluyorum diye sormuştum ve bana çok, çok hoşuma giden cümleyi söylemişti. Hiç öyle düşünme Elif'ciğim. Emin ol, aynı muameleleri öteki gelir grubundaki insanlardan da göreceksin. Hiç öyle düşünme. Bir müşteriye bakar, şov yaparsın burada demişti. Ve ben kahvemi alıp böyle emin adımlarla tekrardan arama yaptığım yere geçerken Sürekli bunu kendime hatırlatıyordum. Bir müşteriye bakar Elif, şov yaparsın burada. Bir müşteriye bakar Elif, şov yaparsın burada. Bir müşteriye bakar Elif, şov yaparsın burada. Ve hakikaten bir ay boyunca da onu kendime o 1 milyonluk müşteriyi bulana kadar tekrar ettim, hatırlattım. Her modum düştüğünde bir müşteriye bakar Elif'ciğim. Ya ben baktığın zaman zaten İstanbul'da yaşıyorsun evet ve bütün Türkiye'den satış yapabilirsin ama hani ben zaten binlerce müşteri aramıyorum. Yani binlerce insanı arıyorum ama içlerinden bir tanesinin bana dönmesi benim için yeterli zaten. Bir tane 1 milyonluk satış beni zaten abad edecek bir satış. Dolayısıyla hani bir müşteriye bakıyor ya, ben bir kişiyi arıyorum aslında. Onlarca, yüzlerce, binlerce insan aramıyorsun ki Elif'ciğim sen. Bir tane kişi senin için yeterli. O bakış açısı benim için güzel olmuştu. Yani bana kendimi daha iyi hissettirmişti. Yani velhasıl kelam güzel arkadaşlarım, ben o 1 milyonluk satış yaptıktan sonra hakikaten çok güzel tepkiler aldım onlardan. Bu başarım çok takdir edildi yani ve benim zannettiğimden çok daha büyük bir başarı <laughs> olduğunu fark ettim onların nezdinde ve hepsinin şeye bakış açısı değişti. Hani milyon satmak, 1 milyon satmak, yani 1 milyon satmak için 10 yıllık çalışan olmaya gerek yok. Bana satış müdürü şey demişti, sen 10 yıllık çalışanların bile alamadığı rakamı aldın. Hani sen nasıl bir şey başardığının farkında değilsin şeklinde konuşmuştu bana. Ve artık herkesin o rakamlara ulaşabileceği, herkesin bu satışları yapabileceği düşüncesi ortaya çıkmıştı ve benden bir süre sonra da yine benden kaç ay önce diyelim, 5-6 ay önce girmiş. Yani yine birinci iş senesini daha doldurmamış bir arkadaş 1 milyonluk bir satış yapmıştı, 1 milyon küsür. Ve ben de bu satışı yaptıktan 3 ya da 4 gün sonra arkadaşlar 2,5 milyonluk bir satış gerçekleştirdim. Fakat o satış bir sonraki aya yansıdı. Ama ben o aynı hafta içerisinde iki satış da gerçekleştirmiştim. Yani bir haftada 3, yani 3 ayda hiçbir şey satamamışım. Hiçbir şey satamamışım dedim de benim 500'lük 1000'lik beslerim oluyordu da yani ben onları satıştan görmüyorum, saymıyorum onları. Kaç tane diyeyim size, 5-6 tane de öyle müşterim vardı ama onları ben satış olarak değerlendirmiyordum. Başarı değildi o benim için. Yani 3 ay boyunca istediğim şeyi elde edemedim ama 3. ayda bir hafta içerisinde 3,5 milyon sattım. Yani ötekilerin belki 2-3 yılda satamadığı bir rakamı ben bir hafta içerisinde satmış oldum. Niye? Odaklanarak, doğru stratejiyle işte yani 5 saat 6 saat dışarılarda vakit geçirip de zamanımı öldüreceğimi ofiste oturmaya, bölge müdürü ve müdürün suratını çekmeye, nazını çekmeye razı oldum, razı geldim. Hani çalışmıyor mu acaba Elif modunda yaklaşıyorlar ya sen satış yapamadığın zaman. Halbuki orada sen ne derler ona? Hummalı bir çalışma içerisindesin kendi içinde yani. Farklı bir strateji uyguluyorsun. Tek farkın o diğerlerinden. Ama işte halis niyetle çalıştığını anlamaları için bir netice getirmen gerekiyor insanlara. Neyse o neticeleri de getirdik. Alkışlandım, takdir aldım, mutlu oldum, başardım. İnandığım yolun doğru olduğunu, enerjilerin mümkün olduğunu, yani enerjilerle her şey mümkün olduğunu hem kendim yaşamış oldum, yaşayarak gördüm hem de o insanlara bunu göstermiş olduğum için mutluyum. Daha sonra aldığım primlerden dolayı hemen çıktım arkadaşlar. Yani o ay içerisinde bir ay sonra da ben oradan istifamı verdim bir sene çalıştıktan sonra. Bir sene de çalışmadım. Yani Nisan ayında, aynen ben tam bir senede çalışmamışım aslında. Ben Nisan ayında girmiştim. Aralık'ta çıkmıştım oradan. Birkaç ay sonra dediğim gibi primlerden dolayı oradan ayrıldım. Çünkü efsane satışlar yapıyorsun. Sonra adamların verdikleri rakam prim komediydi yani. O yüzden Bu hoşuma gitmedi ve oradan ayrılmaya karar verdim. Benim için de sadece hayatımın bir döneminde bir deneyim. Yani ben sigortacı olmak istemiyorum zaten. Hayatımı buna vakfetmek istemiyorum. Benim hayatımı vermek istediğim alan belli. Ben siyaset yapmak istiyorum. Siyasetin içerisinde olmak istiyorum. Artı keyif aldığım konular, düşünce gücü falan gibi konular. Dolayısıyla sigorta benim hayatımda sadece bir deneyim. Yani bu hayatta öğrendiğim, geçtiğim bir yol oldu. Bir alan oldu sadece. Öyle bunu anlatmak istedim. Ve benden sonra bu arada o milyonluk satışlar, milyonluk satışlar dedim ya. Hani en azından şunu anlamalarına, şunu fark etmelerine çok memnun oldum arkadaşlar. Benden sonra bakış açıları şöyle değişti. Hani 10 sene çalışmak zorunda değilsin bir müşteriden 1 milyon almak için. Bir de şöyle de bir şey var. O en önemli konu. Onu atladım. Az önceki videoda zor hayatı nasıl bırakıp nasıl kolaylaştırdığımı, hani hayatımın nasıl kolay olduğunu anlatmıştım ya. Ben bu satışları yaparken de şunu söylüyordum. Tek kriterim milyonluk müşteri değildi bu arada. Yani ben evet 1 milyon satmak istiyordum en az. Milyon milyon satmak istiyordum müşterilerime. Fakat ben bu satışların çok kolay olmasını, müşterilerimin kolay insanlar olmasını, bana çok saygı duymalarını, değer vermelerini ve baş tacı etmelerini istiyordum. Finansal okuryazarlığı olmasın, adam benden daha çok bilmesin ekonomiyi. Bana güvensin çünkü ben zaten çok ayakları yere basan bir şirkette çalışıyorum arkadaşlar. Benim müşterimi zarar ettirme ihtimalim yok. Müşterilerim de hepsi de kar etmiştir yani, bundan emin olun. Şunu istiyordum. Kolay olsun satışlarım, hızlı olsun. Mesela ben bir adam işte birkaç milyonluk bir satış yapmıştı yine bizim orada karşı grupta, karşı bölgeden bir çocuk. Ve 9-10 ay geçmiş. Yani tekrar tekrar gitmiş, gelmiş, fonu anlatmış, ikna etmek için gitmiş, gelmiş, gitmiş, gelmiş. Adam bir yıl sonra ancak o parayı alabilmiş. Ve ben satışı telefonda kapatmıştım yani. 20 dakika. Bu arada onu da söyleyeyim. Benim online yaptığım bunların hiçbirisi için yüz yüze gelmedim. Hepsini online yaptım bu satışların ve hep 20 dakikalık satışlardı bunlar. Yani 20 dakika içerisinde satmıştım. Düşünün öteki tarafta 9-10 ay boyunca müşteri ziyareti yapan, fon anlatan, fonları çok iyi bilen birisi. Öteki tarafta daha şirkete yeni başlamış, sınavlarını yeni vermiş, fonlarla ilgili çok kısıtlı bilgisi olan ve 20 dakikada çok büyük devasa satışlar yapan bir insan. İşte ikimizin arasındaki farkı görebiliyorsunuz değil mi? Birisi inanan, birisi de bu yola inanmayan. Yani ona göre o büyük satışlar için bir sene emek vermek gerekiyor. Bana göre 20 dakika yeterli. Ben buna talibim, o ona talip. Bu hayat, bu evren herkese talip olduğu şeyi veriyor arkadaşlar. O yüzden neye talip olduğunuza dikkat edin. Kolayına talip olun, büyüğüne talip olun, güzeline talip olun, zenginine talip olun. Yani her şeyin iyi ve kaliteli olanına talip olun ve bunun da yaparken kolay olmasına dikkat edin. Ben müşterilerimden değer görmek benim için çok önemliydi. Ve bana değer veren müşterilerimdi bunlar. Yani milyon milyon sana para yatırıyoruz diye hiçbirisi bana kibirli bir şekilde yaklaşmıyordu. Yani hiçbirisi bana saygısızlık yapmıyordu. Gayet aklı başında ve bana saygıyla davranan, değer veren müşterilerimdi çok şükür. Ve bu satışlar için de dediğim gibi saatlerimi bile vermedim. Bırak aylarımı, yıllarımı. Sadece 20 dakikada kapattığım satışlardı bunlar. Niye? Çünkü ben bunun mümkün olduğunu biliyordum. Buna talip oldum. Bunu istedim yani. İstediğim için benim başıma geldi. Dolayısıyla bu hayatta ne istersen sana o veriliyor. Ne istediğinize dikkat edin arkadaşlar. Büyük başarıları hedefleyin. Ve büyük başarıların kolaylıkla da size gelebileceğine inanın. İnanırsanız oluyor çünkü ancak ve ancak diyorum ve sonraki videoda görüşmek üzere diyorum.